Shellcode geliştirme çalışmamıza standart bir uygulamayı inceleyerek başlayacağız. Önce Calculator uygulamasını çalıştıran basit bir C uygulaması üzerinde çalışalım. C dilinde geliştirdiğimiz uygulamanın derlenmiş kodunda yer alacak opcode'ları shellcode oluşturmak için kullanmayı deneyeceğiz. Kod karmaşıklığını azaltmak için kodumuzu release versiyonunda derleyeceğiz. Ayrıca Stack Security özelliğini ve debugger'da bu kodu incelediğimizde yerini daha rahat bulabilmek için A S L R özelliğini de kaldıracağız. A S L R özelliğini kaldırsak da Windows yedi yüklenen uygulamanın baz adresini farklılaştırdığından Fixed Base Address özelliğini de evet olarak belirlememiz gerekiyor. Bu değişiklikleri sadece incelememizi kolaylaştırmak için yaptığımızı tekrar ediyorum. Kodumuzu derledikten sonra I D A Pro ile açalım. I D A Pro Stack Overflow çalışmasında da bahsettiğimiz gibi Startup Sequence veri tabanı sayesinde farklı derleyicilerin main fonksiyonunu çağırmadan önce ürettiği kodu tanıyarak ön tanımlı olarak bize main fonksiyonunu görüntüler. I D A Pro'da I D A View penceresinde görülen assembly instruction'ların hafızada bulunacağı virtual adres değerlerini görmek için Options, General, Line Prefixes özelliğini aktif hale getirelim. Burada main fonksiyonunun uygulamanın A S L R desteği olmaması kaydıyla hex kırk on çift sıfır adresinden başladığını görüyoruz. Statik analiz yaptığımız, yani uygulamayı hafızaya yüklemediğimiz için uygulama A S L R seçeneğiyle derlenmiş olsa bile zaten uygulamanın tercihi olan baz adres I D A tarafından dikkate alınmaktadır. Derlenmiş uygulamamızdaki opcode'ları görüntülemek içinse yine Options, General, Number of Opcode Bytes değerini sekiz olarak belirleyebiliriz. Test etmek istediğimiz fikrimiz bu opcode'ları doğrudan shellcode olarak kullanıp kullanamayacağımız. İlk instruction'ımız olan push sıfır problemsiz olarak başka bir prosesin hafızasına yazıldığında çalışacaktır. Ancak ikinci instruction olan push offset command line instruction'ımızda şöyle bir problemimiz var.
Command line offset değeri üzerine çift tıkladığımızda bu verinin R data section'ında hex kırk yirmi bir çift sıfır adresinde olduğunu görüyoruz. P E dosyasındaki section yapılarını stack tabanlı hafıza taşıma açıklıkları çalışmamızda P E dosya yapısını incelerken görmüştük. İkinci instruction oluşturan bu opcode'ları aynen kendi shell kodumuzda kullanırsak, shell kodun içinde çalışacağı proses içindeki hex kırk yirmi bir çift sıfır adresi stack'e yazılacak. Bu adreste de bizim kullanmak istediğimiz veri bulunmayacak. Dolayısıyla bu ihtiyacımızı karşılayabilmek için ihtiyaç duyacağımız verilerin stack'e yükleyeceğimiz shell kodumuzun içinde bulunması gerekir. Ayrıca shell kodumuzu başka bir uygulamanın hafızasına yazdığımızda adresini kullanmak istediğimiz verimizin hangi adresten başlayacağını tahmin etmemiz mümkün olmayacaktır. Bu nedenle bu adresi dinamik olarak tespit etmenin de bir yolunu bulmamız gerekecek. Üçüncü instruction winexec fonksiyonunu çağırıyor. Bu fonksiyon uygulamanın import ettiği bir kütüphanenin hafızada kapladığı alan içinde bulunacak bir fonksiyon. Bu noktada da birkaç problemle karşılaşıyoruz. Birincisi, bu instruction import adres tablosundaki bir noktada bulunacak bir adresi atlamayı sağlıyor. Yani call instruction'ın yanında aslında çağıracağımız fonksiyon adresinin bulunduğu adres bulunuyor ve neticede bu adreste bulunan adres bilgisi kullanılarak fonksiyon çağrılıyor. I D A Pro'da bu gösterimi net olarak ifade edemiyorum ama birazdan uygulamamızı Immunity Debugger ile çalıştıracağız. Burada instruction'ın manasını daha net bir şekilde göreceğiz. Aynen calc verisinin adresinde olduğu gibi shell kodumuzu yükleyeceğimiz uygulamanın hafıza alanında bu adreste hangi verinin olacağını bilemeyiz. Winexec fonksiyon adına çift tıkladığımızda bu fonksiyon adresinin çalışma anında yazılmış olacağı adrese gidebiliriz. I D A Pro ile yaptığımız incelemenin statik analiz olduğunu ve import adres tablosunun çalışma anında dolacağını hatırlatmak isterim. Disk üzerindeki dosya imajı ile hafızaya yüklenmiş dosya imajı arasındaki import adres tablo farkını stack tabanlı hafıza taşıma açıkları çalışmamızda incelemiştik. Üçüncü instruction ile ilgili ikinci problemimiz, kullandığımız uygulamanın winexec fonksiyonunun içinde bulunduğu kütüphaneyi import etmiş olması, ancak shell kodumuzu hafızasına yazacağımız uygulamanın bu kütüphaneye yüklememiş olması ihtimali. Bu durumda shell kodumuzun içinde winexec fonksiyonunu barındıran modülü de yüklememiz gerekecek. P E View'dan çalıştırılabilir dosyamızı incelediğimizde R data section içinde import name table tablosu içinde winexec fonksiyonunun kernel otuz iki D L L kütüphanesi içinde bulunduğunu görüyoruz. Bu örnekte şöyle bir şansımız var. Her Windows uygulaması hafızaya yüklendiğinde kernel otuz iki nokta D L L modülü de işletim sistemi tarafından hafızaya yüklenir. Bu nedenle bizim shell kodumuzda kernel otuz iki nokta D L L kütüphanesini aktif olarak yükleme ihtiyacımız kalmayacak. Ancak bu kütüphane içinde yer alan winexec fonksiyonunun adresini bulma ihtiyacımız halen var. İşte bu çok kolay olmayacak ama mümkün olduğunu göreceğiz.
Daha sonraki iki instruction, fonksiyon dönüş değerinin saklanacağı E A X register'ın sıfırlanması ve fonksiyon dönüşünde main fonksiyonunu çağıran fonksiyonda kalan instruction'a dönebilmek için gerekli ret instruction'ı. Bunlara shellcode içinde ihtiyacımız olmayacak. Ama yine de uygulamanın sorunsuz olarak sonlandırılmasını istersek, shellcode'umuzun bitişinde temiz bir proses sonlandırma işlemi gerçekleştirebiliriz. Bu çalışma için bu durumu çalışmanın sonuna kadar çok fazla önemsemeyeceğiz. Ancak genel amaçlı bir shellcode geliştirmek için bu işlemi de dikkate almamız gerekiyor. Derlenmiş kodumuzu bir de Immunity Debugger'da görerek problemlerimizin tekrar üzerinden geçelim. Immunity Debugger, exploit geliştirme ve tersine mühendislik için sıklıkla kullanılan bir debugger. Ayrıca bu debugger için geliştirilmiş ve exploit geliştirme sürecini destekleyen scriptleri de destekliyor. Ancak disassembly konusunda I D A Pro kadar iyi olmadığı için main fonksiyonunu bulma konusunda I D A kadar işimizi kolaylaştırmıyor. Immunity'de ilk olarak F dokuza basarak kullanıcı koduna kadar ilerleyelim. I D A Pro'dan hatırlarsanız main fonksiyonumuz hex kırk on çift sıfır adresinden başlıyordu. Tabi bunun debugger'da da geçerli olması için uygulamamızı A S L R desteği olmadan derlemiştik. Disassembly penceresine sağ klikleyerek Go to ve Expression seçeneğine kırk on çift sıfır adresini girerek main fonksiyonumuzun başına ulaşabiliriz. Immunity Debugger'ın gösteriminde call edilen fonksiyonun adresinin köşeli parantezler içinde bulunan adreste bulunduğunu daha açık bir gösterimde görüyoruz. Call instruction'a çift tıkladığımızda adres bilgisinin yani kırk yirmi çift sıfır adresini net olarak görebiliyoruz. Hafıza penceresinde sağ klikleyerek Go to Expression seçeneğinde kırk yirmi çift sıfır adresini yazarak hafızada bu adreste hangi değer olduğunu görebiliriz. Gördüğünüz gibi WinExec fonksiyonu uygulama hafıza yüklendiğinde yetmiş beş altı F ile başlayan adreste yer alıyor. Bu adresin hangi modülün kapladığı adres alanı içinde yer aldığını görmek için memory penceresine göz atabiliriz. Gördüğünüz gibi yetmiş beş altı F ile başlayan WinExec fonksiyonunun bulunduğu hafıza alanı yetmiş beş altmış yedi ile başlayan kernel otuz iki D L L modülünün text segment içinde bulunmaktadır.